Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte salatalık turşusunun nasıl yapıldığını öğreneceğiz. İlk önce ben malzemelerimi hazırladım. Şimdi arkadaşlar yıkadığımız salatalıkları kavanoza yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz kavanozumuzu salatalıklarımızla doldurduk. Şimdi diğer malzemelere gidiyoruz. Bir çay bardağı sirke döktük. Bir yemek kaşığı kadar tuz, iki küp şeker ve isteğe göre de olabiliriz. Biz iki tane sarımsak tercih ettik. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar suyumuzu ilave ediyoruz. Bu kadar yeterli. Ve şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Turşumuz hazır. Görüşürüz.